Bu benim yaşım, bu benim burcum, bu yaşadığım yer, bu da benim hobim. Bu memleketim, bu benim mesleğim, bu benim sevdiğim. Peki ya sen?
Peki ben beni izleyen insanlara nasıl bir katkıda bulunmaya çalışıyorum biliyor musunuz? Onlara sürekli şu mesajı vermeye çalışıyorum. Hayatta ne isterseniz başarabilirsiniz. Sadece azimle çalışın ve hayalinize ulaşın. Hayaliniz size mutluluğu getirecektir. Sürekli onlara bu mesajı vermeye çalışıyorum ki hayallerinin peşinde koşsunlar. Peki ben bunları nereden mi biliyorum? Çünkü ben buraya böyle geldim. Ben zengin bir ailede doğmadım. Annem hemşire, babam polisti. Yani orta gelirli bir ailede dünyaya geldim. Benim bu yola çıkarken tek bir hayalim vardı. O da gerçek arkadaşlarım olmasıydı. 14 yaşında odasında tek başına sırf sevgisini hissedebileceği arkadaşları olsun diye yıllarca uğraşan bir çocuktum ve şimdi 10 milyon tane arkadaşım var, ailem var. Siz de hayatta ne isterseniz başarabilirsiniz. Yeter ki buna inanın ve hayalinizin peşinde her gün ama her gün koşun.
Gel be gökyüzü, kıyıya vurdu aşkları. Sana koşuyorum, ölmesem diyorum, dönüyor başım, seni seviyorum. Öyle bakınca yanlış anlıyorum, koptu ipim, düşüyorum.
Sen gel geceleri bir de bana sor. Özlemek inan yaşamaktan daha zor. Yolculuklar toplandılar, hatıralar zoruma gidiyor.